Herkese merhabalar. Bugün çok önemli bir mevzuyu konuşacağım sizinle. Kararsızlık, yanlış karar vermek ve neden doğru karar veremiyoruz, bunu biraz irdeleyeceğiz. Aslında bildiğimiz, hayatımızın içerisinde olan bir takım konuların üstünden geçeceğiz desem birazcık daha yeridir. Evet, hepimiz bir takım kararlar verirken birçok konuda etkileniyoruz. Etkilendiğimiz mevzu da daha çok böyle toplumun bizi yönlendirmesiyle gelişen kararlar oluyor. Öyle değil mi? Biz nelerde daha çok karar verirken zorlanıyoruz? En basitiyle bir araba alırken, evlenirken, bazen dost seçerken, işimizde karar verirken önce şöyle bir etrafımıza bakınıyoruz. Kim ne diyor, ne yapıyor, kim neyi tercih ediyor, kararlarımızı son derece etkiliyor. Ben çok önemli bir deneyden bahsetmek istiyorum size. Bu benim okul yıllarında son derece etkilendiğim, aklımda kalan bir deney. Bizim okulumuzda eğitim verildiği o dönemde bir bilim adamı, Michel Born adında bir bilim adamı şöyle bir dünyayı sarsan bir deney yapmıştı. Üç tane çubuk düşünün. O üç tane çubuktan her birinin birbirinin aynı bo- ayrı boylarda olduğunu düşünün. Orta boyda olan çubuğu bir grup kişi, bilimsel deneyde önceden haberdar olan kişilerden bahsediyorum. Bir grup kişi diyor ki bu en uzun boy. Bunu gören arka gruptaki konudan haberdar olmayan insanlar çoğunluk orta boy olan e, çubuğun uzun olduğuna onay verdiği için onlar da evet olabilir düşüncesiyle algıya düşüyor. E hayatımızda da böyle değil mi? Biraz şöyle biraz düşünelim. Özellikle sosyal medyada yanlış bulduğumuz dünya kadar e, yanlışı doğru olarak kabul etmiyor muyuz? Normale düşmüyor mu birçok şey? Yanlış gördüğümüz şeyi herkesin onay verdiği noktada aa evet normalmiş demiyor muyuz? Bu sosyal medya sayfalarında bu takipçiler, bu beğeniler deli gibi oluk oluk eğer orada çoğunluktaysa bu kişi doğru yapıyor demiyor muyuz? Hepimiz o yanılgıya düşmüyor muyuz? Evet, düşüyoruz. Aslında karar mekanizmamızı biraz sarsmıyor muyuz bu konuyla alakalı? Toplumun bizi yönlendirmesine müsaade etmiyor muyuz bu pozisyonda? Baktığınızda bir tane e, adamın biri çıkıyor, işte e, arabanın peşinde koşturuyor, ne kafasını aşağı buzlar suyu döküyor. Başta saçma sapan buluyorsunuz. Sonra bakıyorsunuz birçok kişi bunu doğru bulmuş ve kendisi de yapmaya başlıyor. Ve siz diyorsunuz ki acaba ben de yapsam mı ya? Hiç fena değil, eğlenceli de benziyor. Evet, bunda bir yanlış bir şey yok. Bu da doğru diyerek konunun içerisine düşmüyor musunuz? Bu doğru değil.
Bu doğru bir davranış değil. Öncelikle farkındalığımızı yüksek tutmak zorundayız. Toplumun bizi yönetmesine müsaade etmek, topluluğun aldığı kararların doğru karar olduğunu kabul etmek bizim yapacağımız en yanlış kararlardan biridir. Bu yüzden algılarımızı yüksek tutalım. Toplumun verdiği kararlar doğrudur gözüyle değil de daha çok araştırmacı, gözlemci, kendi deneylerimizle olayın içerisine varıp doğruyu öyle bulalım. Hoşça kalın.